Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Taliban'dan flash açıklama. Türkiye'ye güvence verdik. Değerli izleyenler, Anadolu Ajansı'na mülakat veren Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit, Türkiye ile gerçekleştirilen ilişkilere değindi. Taliban sözcüsü ve Kültür Komisyon Başkanı Zabihullah Mücahit, Kabil'deki Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nda 26 Ağustos'ta DAEŞ Horasan tarafından düzenlenen bombalı saldırının ardından ABD askerlerinin panik halinde sivilleri silahla vurarak öldürdüğü raporunu aldıklarını söyledi. Mücahit, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada ellerindeki bilgiye göre Kabil Havalimanı'ndaki saldırıda en az 90 kişinin öldüğünü, 148 kişinin yaralandığını belirtti. ABD güçlerinin terör eylemi sırasında çevreye ateş açtığı yönündeki iddiaların sorulması üzerine Mücahit, bizim aldığımız rapora göre Kabil Havalimanı'nda saldırı olduktan sonra Amerikan askerleri panik halinde kalabalığın üzerine ateş açıyor. Orada insanlar çoktu. Böylece aralarında kadın ve çocukların bulunduğu siviller hayatını kaybetti dedi. Yabancı güçlerin ülkeden tümüyle çekilmesinin ve yeni hükümetin kurulmasının ardından hiçbir örgütün savaşmak için bahanesi kalmayacağını savunan Mücahit, Afganistan'da DAEŞ çatısı altında faaliyet gösterenlerin Irak ya da Suriye'den gelmediğini, ülkede olanların DAEŞ zihniyetini taşıyan bazı Afganlardan oluştuğunu kaydetti. Mücahit, Taliban mensuplarının güvenliği sağlamada başarılı olduğunu ve DAEŞ türü yapıların önünü alabileceğini dile getirdi. Yaklaşık 20 yıllık bir savaşı geride bıraktıklarını, kesin ve net istihbarat bilgileri toplayabilecek durumda olduklarını ifade eden Mücahit, örgütlerle mücadelede herhangi bir ülkenin yardımına ihtiyaç duymadıklarını vurguladı. Türkiye ile çok iyi ilişkiler içerisinde bulunmak istediklerini bildiren Mücahit, Türk halkı ve devleti bizim dostumuzdur. Bizim bu dostluğumuzun devam etmesi için birçok neden bulunuyor dedi. Mücahit, Kabil Havalimanı'nın güvenliğinin sağlanması için Taliban'ın özel kuvvetlerinin olduğunu, tüm Afganistan ve başkent Kabil'in güvenliği sağlanırken havalimanının güvenliğinin sağlanmasının da zor olmayacağını belirtti. Taliban sözcüsü, Kabil'deki Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nın lojistik ve teknik ihtiyaçları konusunda Türkiye ile konuşmamız olduysa da kendilerine güvenlik sorunu olmayacağı konusunda güvence verdik. Havalimanını tamamen ele aldıktan sonra ihtiyaçları çıkartırız. Gerekirse bu ihtiyaçları Türkiye veya başka bir ülkeden isteriz dedi. Türkiye'nin Afganistan'a desteğini sürdürmesini isteyen Mücahit, Türkiye ile ekonomi alanında da ilişkiler kurmak istiyoruz. Önceden olduğu gibi eğitim alanında da Türkiye'nin desteğine ihtiyacımız bulunuyor. Bu konuda yardımlarının sürmesini istiyoruz. Türk halkı ve devletinden dostluk ilişkilerini devam ettirmesini istiyoruz. Çünkü Afgan halkıyla Türk halkı arasında derin tarihi ilişkiler bulunuyor diye konuştu.
Yeni hükümet kurulduktan sonra mali sorunların da yavaştan çözüleceğini, zaten bu sorunların kısa vadeli olduğunu aktaran Mücahit, Afganistan'ın gümrükler ve farklı kaynaklardan oluşan kendi geliri var zaten. Ayrıca yurt dışında ABD ve İsviçre'de bloke edilen Afganistan'a ait paralarında hükümet kurulduktan sonra iadesini isteyeceğiz dedi. Dünya Bankası veya farklı uluslararası kaynakların Afganistan'a olan yardımlarını sürdürmesini istediklerini bildiren Mücahit, yeni savaştan çıkan Afgan halkının her alanda, özellikle insani yardım ve tıbbi alanda onların desteğine ihtiyacı olduğunu söyledi. Anadolu Ajansı muhabiri Mücahit'e yıllardır gizlenen ve hiçbir görsel ya da ses kaydı paylaşmayan, bu nedenle de öldüğü yönünde iddialar ortaya atılan Taliban lideri Molla Hibetullah Ahunzade'nin nerede olduğunu sordu. Mücahit, liderimiz Hibetullah Ahunzade'nin adı uluslararası kara listede değil. Bu nedenle kendisine yönelik herhangi bir tehlike yok. Hibetullah Ahunzade şu an Kandahar'da bazı görüşmeler gerçekleştiriyor ifadesini kullandı. Taliban böylece ilk kez liderlerinin Afganistan'da bulunduğunu teyit ederek yerini paylaşmış oldu. Mücahit, Afganistan'ın Penşir vilayetini Taliban'a teslim etmemek için direnen Tacik lider Ahmet Mesud'la müzakerelerin devam ettiğini anlattı. Penşir'de çatışma istemediklerini kaydeden Mücahit, biz savaşmak istemiyoruz, müzakereden yanayız. Eğer müzakere sonuç vermezse zaten Penşir'in çevresi Taliban güçleri tarafından kuşatılmış durumda. İstersek çok kısa sürede ele geçirebiliriz ifadelerine yer verdi. Mücahit, hükümet kurma çalışmaları için kapsayıcı bir hükümet kurma çalışmalarımız sürüyor. Kurulacak bu hükümette herkesin hakkı göz önünde bulundurulacaktır dedi.